Son Mühür ekranlarında Sıcak Bakış programına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Siyaseti konuşmaya, ilçeleri konuşmaya, hem adayları tanımaya, tanıtmaya hem de projelerini dinlemeye devam ediyoruz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Yayınımız şu an zaten devam ediyor sosyal medya hesaplarımızda. Ben bir yandan onları da takip etmeye çalışıyorum. Eğer sizlerin merak ettikleri olursa onları da yanıtlamaya çalışırız elbette ki. Bağımsız Türkiye Partisi Karabağlar Belediye Başkanı adayı Taner Özgür bizimle birlikte stüdyomuzda. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
İyi haftalar.
Teşekkür ederim. İyi haftalar olsun sizlere ve tüm ekibinize ve tüm İzmirlilere.
Teşekkür ederiz. Şimdi bizler sizi tanıyoruz. Sizi birçok kişi de zaten tanıyordur diye düşünüyorum. Medyadan da dolayı. Ama bu sefer yerel yönetimler açısından konuşacaklarımız var. Tabii Karabağlar'ı detaylı bir şekilde konuşacağız. İlçeyi detaylı bir şekilde konuşacağız. Şimdi Karabağlar, ben yayın öncesi Taner Bey'e de dedim. Ya Karabağlar deyince ben şöyle dedim, bir durup düşünüyorum. Bir oturuyorum, yatıyorum, kalkıyorum, tekrar düşünüyorum. Cesaret isteyen bir ilçe, zor bir ilçe. Çalışmalar bağlamında baktığınızda yapılacak çokça işin olduğu bir ilçe ama aynı zamanda da bir taraftan dönüp baktığınızda tartışmaların da yürütüldüğü bir ilçe. Şimdi hem demografik yapısını konuşmak lazım, hem oradaki sorunları konuşmak lazım. Sorunların çözümü noktasında ne gibi projelerle yürünebilir onu konuşmak lazım. Karabağlar deyince aklımıza birçok şey geliyor ama sorunlar da geliyor. İşte biz bu sorunları neden yıllarca çözemedik? Neler yapabiliriz bunların çözülmesi için? Detaylıca konuşacağız. Tabii kentsel dönüşümü konuşacağız, ulaşımı konuşacağız. Yine kentle ilgili merak edilen birçok başlık var. Bunları değerlendiriyor olacağız. Bir taraftan da tabii yerel seçime doğru adım adım ilerlerken şimdi ittifaksız bir şekilde gidiyoruz yerel seçime. Yani bir önceki yerel seçim gibi değil, 2019 yerel seçimleri gibi değil. Dolayısıyla bu kez bazı şeyler biraz daha öngörülmüyor gibi karşıdan. 2019'da karşılaştırmak da belki zor olacaktır diye düşünüyorum. Bu kez farklı da bir seçimle karşı karşıyayız. Yani vatandaşın tercihleri ve beklentileri nasıl şekillenir, şekillenecek? Yine belirsiz bir seçimin adım adım yollarını döşüyoruz aslında. Önce şöyle başlayalım. Şimdi sizi ben dedim biz tanıyoruz, birçok kişi tanıyor ama yine kısaca adettendir Taner Özgür'ü kimdir dinleyerek başlayalım.
Evet. Soralım. Evet. Tabii. 1985 İzmir doğumluyum. Doğma büyüme Karabağlarlıyım. Bütün ailem orada, bütün sülalem orada. Ticaretimizin bir kısmı orada, bir kısmı İzmir'in bu tarafında. 19 yıldır medya sektöründeyim. Anadolu Üniversitesi İngilizce İşletme mezunuyum. Şu anda da borsa ve menkul kıymetler okuyorum.
Finansal danışmanlık da yapıyorum aynı zamanda. Dolayısıyla İzmir'e ve Karabağlar'a dair birçok projemiz var söylememiz gereken, anlatmamız gereken. Bu süreçte de Karabağlar'la ilgili o riski biz aldık. Dedik ki doğduğumuz ilçeye hizmet etmenin vakti şimdidir dedik ve adaylık sürecine girdik. Bu anlamda da işte projelerimizi anlatacağız. Kıymetli Karabağlarla, değerli İzmirlilere. Takdir tabii ki onların olacaktır.
Bu arada neden Bağımsız Türkiye Partisi?
Şöyle ki bizler hep Atatürk'ün çocukları olarak şunu diyorduk her zaman. Bu ülkenin gençlerinin bu ülkeyi yönetme vakti gelmiştir dediğimizde tüm ümidim gençliktedir diyen Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bir evladı olarak, bir genci olarak bu ülkenin yönetme vakti artık gelmiştir. Dolayısıyla Bağımsız Türkiye Partisi'nin de 32 yaşında pırıl pırıl bir genç başkanı var, gençlik lideri var. Genel Başkanımız şöyle söylerdi Sayın Hüseyin Baş. Ben gençlerin lideri değil, gençlerin içinden çıkan bir liderim derdi. Dolayısıyla 32 yaşında bugün Türkiye'nin en genç lideri ve Türkiye'yi yönetmeye adaysa bizler de onun peşinden giden gençler olarak önce mevcut doğduğumuz ilçeyi, sonrasında da İzmir'i yönetmeye talip olmak noktasında Bağımsız Türkiye Partisi'ne üye olalım ve aday olalım noktasında. Soruyorlar işte hani nereli, hangi görüşe sahip, sol mu sağ mı vesaire noktasında. Muhafazakar ve Atatürkçülük kısmı var. Aslında şöyle, tüm muhafazakarların Atatürk'e sahip çıkması gereken bir konum. Neden? Onun sayesinde, onun çıkardığı kanunlar sayesinde bugün dinimizi en iyi şekilde yaşayabiliyoruz, muhafazakarlığı en iyi şekilde yaşayabiliyoruz. Dolayısıyla gerçek Atatürkçülerin, samimi Atatürkçülerin, aynı zamanda dine sahip çıkanların da ortak noktası aslında burası. Bir kere her şeyden önce genç bir lider var. O yüzden biz gençlerle bu işi çözeceğiz. O yüzden aday olduk.
Şimdi Karabağlar zor bir ilçe ama siz dediniz.
Evet.